Bültenimize konuğumuzla devam ediyoruz değerli izleyenler. Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, Muhammet Bey, öncelikle e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Onunla ilgili size bir soru yönelteceğim. Kira artış oranının yüzde yirmi beşin devam etmesi için bir sebep görmüyorum dedi. Devam etmesi için de bir çalışma yok. Ben öyle bir gerek görmüyorum ifadelerini kullandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Biliyorsunuz söz konusu durum pandemi şartlarında fahiş fiyata karşı alınan önlemdi. Burada kiracıları korumak adına yüzde yirmi beş bir sınır getirildi. İlgili dönemde yüzde yirmi beşe çok yakındı enflasyon oranı. Ama şu anda yüzde yirmi beş artışın çok daha oranında yıllık enflasyon oranı. Yani şu anda yüzde altmış dokuzlar seviyesi yıllık enflasyonumuz. Ama bugün itibariyle bir kişi e, iş evinin e, kiralaması yenileyecekse yüzde yirmi beşten kirala yenilemiş oluyor. O yüzden arasında bir uçurum oldu. E, Sayın Mehmet Şimşek'in bahsetmiş olduğu husus ilgili şartların durumların ortadan kalktığından dolayıdır. Ancak ben piyasanın daha hala buna hazır olmadığını düşünüyorum. Neden? Birden yüzde yirmi beş...
Zaten hocam yüzde yirmi beş kira oranına uyan çok fazla kişi var mı?
Evet. Yani aslında kanuni zorunluluk uyanlar var ama uymayanlara bir hayli fazla Selvi Hanım. Burada durum şu. E, şu anda siz yüzde yirmi beşlik bir kar, şey, kira artışını öngörüyorsunuz. Ama birden bunu yüzde yetmişe çevirirseniz bu da bir enflasyon etkisi olur. Şu anda kira artışları zaten gayrimenkulle beraber yüzde yüz on iki civarında yıllık olarak zaten katılaşmış bir enflasyon söz konusu burada. Ama birden yüzde yirmi beş kaldırılır ve bunun yerine birden yüzde yetmişler oranında bir yenileme oranı koyarsanız eğer oradaki evde oturan da bunu kaldıramaz. Etkileri de enflasyon olarak biraz ağır olur. Ben e, Sayın Mehmet Şimşek bunun ifadesinde şu şekilde bahsetmişti. Bu gerekli şartların ortadan kalktığından dolayı herhangi bir durum görmüyorum dedi bunun e, yenilenmesine ilişkin. Ancak yeni bir düzenleme yaparak bir geçiş dönemi en azından altı aylık süreçte ya da yedi aylık süreçte yüzde yirmi beşlik değil de daha orta yol bulunarak bir oran belirlenmesi vatandaşın lehine olacaktır. Biliyorsunuz burada tabii enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz. Sabit dar gelir, sabit orta gelirin burada maaşını artırma söz konusu değil. Yani asgari ücretlere bir zam yapılmayacak. Evet, emeklere e, hak edilenden çok daha fazla bir artış yapıldı. Ama burada e, ev sahibi kadar kiracı düşünmek gerekiyor. O yüzden bir orta yol bulunmalı bence.
Peki hocam, Temmuz ayında ne kadar zam bekleniyor emeklilere?
E, şu anda Temmuz ayına ilişkin e, dört aylık bir veri elimizde Selvi Hanım. yüzde on sekiz nokta yetmiş ikilik enflasyon oranı var dört aya ilişkin. Mayıs ayı ve enfla-, Haziran ayı enflasyon daha açıklanmadı. Ama aylık ortalama üçer enflasyon gelirse ilk altı ayın enflasyonu yüzde yirmi beş seviyesine çıkacaktır. Eğer yüzde yirmi beş bir artış olursa şu anda bir kişi on bin lira maaş alıyorsa yüzde yirmi beş artışta on iki bin beş yüz lira olacaktır. Ama burada asıl bizi ilgilendiren husus en düşük emekli maaşı. En düşük emekli maaşı şu anda on binler seviyesinde Selvi Hanım.
Evet.
Burada e, enflasyon oranından biraz daha fazla artış yapılmasını ben ümit ediyorum. Çünkü enflasyonu en fazla hisseden kesim yine emekliler, sabit dar gelirler, sabit orta gelirler. Hem Cumhur İttifakı üyeleri Devlet Bahçeli hem de Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti ve M H P burada mutlak surette emeklinin hep yanında oldu. Hatta Sayın Devlet Bahçeli önceki artışlarda memurlara verildiği gibi seyyanen artışın emeklilere verilmesi gerektiğini düşünmüş, söylemişti. Ama gelinen durumda sıkı bir para politikası uygulanıyor. Sıkı maliye politikası uygulanıyor. Seyyanen zamdan ziyade e, iyi bir artış yapılması gerekmekte şu anda emeklinin. Çünkü emekler büyük şehirlerde on bin lira alan bir emekli neredeyse bu parayla ancak e, kira geliri, kira giderini karşılayabilir. O yüzden en düşük emekli maaşına yeni bir düzenleme lazım. E, diğer emekliler için de yüzde yirmi beşlik bir enflasyon farkı söz konusu.
Anladım.
Ben buna beş puanlık bir refah payı artışıyla yüzde otuzluk bir artış yapılacağını düşünüyorum.
Anladım. Peki hocam bir de e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek e, o konuşmasında her şeyden önce ekonomide bir yeniden dengelenme sürecine girdik dedi ve orta vadeli programın çalıştığından bahsetti. Yani orta vadeli programın çalıştığını peki biz nasıl anlıyoruz?
Orta vadeli programa çalıştığına ilişkin kural dayalı bir ekonomi söz konusu. Bu kural dayalı ekonomi de yabancı girişini hızlandırır. Bakın seçimlerden sonra kırk liralara bulacak dolar denen dolar kuru şu anda otuz ikiler seviyesinde. Hatta Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Yani biz hazine olarak, Merkez Bankası olarak biz dolar almazsak rezervimize daha da geriler diyor dolar. Çünkü ne kadar bolsa o kadar ucuzlar bir malın talebi. Dolar da bu şekilde. Ama bizim halk olarak da şunu bilmemiz gerekir. Dövizin, özellikle doların bir tasarruf mekanizması olmadığını öğrenmemiz gerekir. Son iki üç ayda aslında bu öğrenildi. Yani otuz bir Mart'tan sonra otuz ikiler seviyesinde olan dolar hala otuz ikiler seviyesinde ve düşüş eğiliminde. Neden? Artık enflasyona karşı yenik düşüyor doların artışı. Yani enflasyon kadar bile kazanmıyor. Şu anda işte tasarruf edeyim, biraz para kazanayım diye dolar alan vatandaş kaybetti iki ayda. O yüzden tekrar dolar alınmıyor. Bu yönelim altına da olmamalı. Çünkü altın da bizim ürettiğimiz bir maden değil. Döviz de yurt dışından aldığımız bir maden. E, O yüzden şu anda daha T L tasarruflarına, enstrümanlarına gitmek daha akılcı olacaktır. Yabancı girişi bakın e, döviz pardon Borsa İstanbul haftanın rekor kırıyor. Ve şu anda e, on bin dokuz yüzler seviyesinde, on bir binler seviyesine gelmek üzere.
Evet.
Yani hafta başını rekorla başladı ve onu devam ettiriyor. Eğer ufak bir düzeltme yapmış olsa da yabancı yatırımcı e, burada panik satış yapmaz. Yerli yatırımcının panik satış yapmaması lazım. Burada özellikle BIST otuza yabancı yatırımcı girer. Yani en büyük otuz şirkete girer. Holdinglere, aile şirketlerine girer. Daha sonra yan tahtalara, yan şirketlere girmeye başlar.
Bu da aslında orta vadeli programın çalıştığına yönelik bir delalet. Yine aynı şekilde son iki üç haftadır e, hazinenin rezervinin artması buna güçlü bir işaret. Son ayların en hızlı artışını yaşadı hazinedeki döviz miktarı.
Hı hı.
Yine bununla beraber K K M'de, kur korumalı mevduatta rekor çözülmeler var. Bunlar kural dayalı bir ekonomi politikasının izlendiğinin ve orta vadeli programın çalıştığını gösterir. Ama tabii burası sadece yabancı girişi olması, Borsa İstanbul'un yükselmesi, e, yine aynı şekilde dövizin düşmesi, e, burası sadece tasarruf sahiplerini, yani parası olanları ilgilendiren hususlar. Ya parası olmayanlar, yani ekonomik olarak bakkala, pazara, manava gittiğinde geçen gün aldığıyla bugün aldığı arasındaki parası olarak değer olduğunu, aynı malı aynı miktar alamadığını e, vatandaşın düşündüğünde asıl aslında yüksek enflasyonist ortam bu kişileri etkiliyor. Bu konuda önlemlerin daha ciddi alınması lazım.
Peki hocam, az önce bahsettiniz, dolardan bahsettiniz ama bir de altına bakalım isterseniz. Altının seyri ne, ne yönde? Son durum nedir?
Evet, altının onsu iki bin dört yüzler seviyesinde. Benim yıl sonu tahminim e, burada üç bin dolarlar seviyesinde ons başına. İddialı bir tahmin olabilir ama son dönemlerde yaşanan gelişmeler bunda e, destekliyor. Öncelikle altın jeopolitik risklerinden dolayı artış eğiliminde olur. E, bir diğeri de Fed'in faiz indirimi söz konusu bu sene içerisinde. Biz tabii yıla Fed'in altı, altı defa e, faiz indirimi yapacağına ilişkin öngörüyle başladık. Ama şu anda acaba üç kere mi yapar, bir kere mi faiz indirimi yapar şeklinde tartışmalara başlandı. E, burada altın hem Fed'in faiz indirimi hem jeopolitik risklerin artması, İsrail'in bu soykırımının devam etmesi, e, son yaşanan İran'daki elim helikopter kazasının suikast şüphesiyle olup olmadığı, tüm bu riskler aslında jeopolitik riskler e, barındırıyor. E tabi böyle durumlarda ve ortamlarda mutlak surette altın güvenli limandır ve artışını sürdürecektir. Bu sene altın yılı olacak diyebiliriz.
Peki hocam, e, Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. E, bank, banka bir önceki toplantıda politika faizini yüzde elli seviyesinde sabit tutmuştu. Şu an beklentiler ne yönde?
Bu toplantıda faiz sabit tutmasını bekliyoruz. Merkez Bankası çok iyi bir hamle yaptı Selva Hanım. otuz bir Mart seçimleri önce manipülasyona tabi olmaması için dolarının ve faizin e, bir beş yüz baz puanlık bir artış yaptı. Yani burada yüzde kırk beş olan e, politika faizini yüzde elliler seviyesine yükseltti. Biz o dönemde bir artış beklemiyorduk. Ama e, şimdi yüzde ellilik politika faizi varken bile bankaların bir miktar daha yüksek, yani reel faize yakınsamış durumda. Ee, eğer Merkez Bankası tüm katılımcı anketlerinde de aynı şekilde burada var enflasyon beklentisi ilişkin sabit tutacağı yönde bir beklenti var. Ama artırsa da sürpriz olmaz bana göre. Yani yüzde elli beşler seviyesinde bir politika faizi olsa da şu anda mevduat faizleri yüzde elli sekiz ila yüzde altmışlar civarında. E, ticari kredi faizleri yüzde altmış beş ila yüzde yetmişler civarında. Yani daha reel faize yakınsa da ama tam olarak kapsamadı. Yani yüzde elli beş seviyesine gelse de bir sürpriz karşılamayız. Ama burada neden birden artırılmıyor? Vatandaşın cebine dokunmaması adına. Bakın biz Geçtiğimiz günlerde post cihazının maliyetlerini konuştuk. Ee, burada post cihazının maliyetleri yüzde üç buçuklara dayanmış durumda. Yani bir fırın bir ekmek sattığında yüzde bir K D V öderken bankaya yüzde üç buçuk komisyon ödüyor. Neden ödüyor? Faizlerin yüksek olduğundan dolayı. Bu da neye yansıyor? Maliyetlere yansıyor. O malın fiyatına yansıyor. Bizlerin de o alım değerini yükseltiyor. Yani bu da totalde enflasyonu yükseltiyor. O yüzden faizlerin de diğer maliyetini düşünmek lazım. Ben yüksek faiz politikasından yana değilim. Çünkü yüksek faiz politikası parasının e, parası ona daha çok para katar, tasarrufu bitirir, pardon yatırım bitirir, tasarrufları artırır. Bu noktada parası olmayan da fakirleşir. Daha çok zenginler ortaya çıkmaya başlar. Bunun evet orta vadeli program kapsamında, kurala dayalı ekonomi kapsamında, yurt dışı yabancı yatırımcının ülkemize gelmesi kapsamında uygulanan bir politika ama kısıtlı olmasından yanayım. Bence yüz,
Peki hocam bu e, orta yolu ne kadarlık bir sürede bulacağız?
yani artık yüzde elliler seviyesinin ben yüksek bir faiz olduğunu, burada kalması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü piyasa kendi dengesini bulacaktır. Sayın Mehmet Şimşek'in söylemiş olduğu gibi. Bu yıl sonu itibariyle biliyorsunuz Merkez Bankası enflasyon tahmini bir miktar yükseltti. Ama en üst öngörüsünde zaten yüzde kırk iki idi, yüzde otuz sekize yükseltildi bu öngörü. Biz bu sene dezenflasyon süreci başlayacağız Haziran ayı itibariyle. Gelecek yıl itibariyle biz artık enflasyonun bir hayli düşmüş olduğunu göreceğiz bu dönemlere göre. Ama geçirmemiz gereken e, en az bir altı ayımız var. O yüzden e, burada vatandaş olarak da bizim tasarruflarımıza dikkat etmemiz lazım, harcamamıza dikkat etmemiz lazım diyebiliriz.
Anladım. Evet. Peki hocam son bir soru daha soracağım. Biliyorsunuz gündemde fahiş fiyat ve stokçulukla mücadele var. Ee, bununla ilgili cezalar daha da artırılacak. Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Aslına bakarsanız pandemi sürecinden beri bunları konuşuyoruz. Ve ilk günden beri benim tavsiyem, sizin ekranlarınızda bahsettik çokça. E, bu gibi fahiş fiyatla yapanlara, stokçuluk yapanlara, ticari ahlaksızlara kapatma cezası ve hapis cezası gelmeli. Eğer bunlar gelmezse e, biz bu mücadele yine kısıtlı kalırız. Yani bir para cezası uyguluyorsunuz evet, ama bu para cezasını bu ticari ahlaksızlar, yani burada yüz tane ticari işletme varsa bunun en fazla biri yapıyor. Ama bu bir kişi bu piyasa bozucu etkisi oluyor. Yani o yapıyorsa ben de yapmalıyım diyor diğerleri de. Eğer idari para cezası artırılması bir çözümse kısıtlı bir çözüm olur. Çünkü bu kişiler mallarının fiyatının üzerine bu cezaları eklerler ve bunları yapmaya devam eder. Ama cirolarının belli bir kısmını kaybetmeye göz alırlarsa, kapatma cezasının gündeme geleceğini göz alırlarsa ya da bununla tekrar ederse, bunu tekrar etmesiyle birlikte hapis cezasını göz önüne alırsa bunu yapmaya devam etsin. Bence katı önlemler gelmesi lazım Selva Hanım. Çünkü bunun bedelini, enflasyon bedelini, ekonominin bedelini siyasi iktidar ödedi otuz Mart seçimlere beraber. O yüzden bu katı önlemlerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Peki hocam çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, ekonomist Muhammet Bayram bizlerle birlikteydi ve şimdi diğer gelişmelerle devam ediyoruz.